Herkese merhabalar. Tam12 ekranına hoş geldiniz. Ben Mustafa Doğan. Arkadaşlar hemen hemen bütün oyuncularda bulunan ama bizim fazla dikkat etmediğimiz oyun tarzlarından bahsedeceğim sizlere. Maç içerisindeyken kontrol etmediğimiz oyuncular bu oyun tarzlarına göre hareket ediyor. Önemli bir detay bence. Eğer bu özelliklere göre bir takım kurarsak oyun kalitemizi çok etkiler. İsterseniz detaylı olarak anlatayım. Fırsatçı golcüyle başlayalım. Özellikle çift forvet oynuyorsanız, eğer birini GF yaptıysanız GF olan pozisyonda fırsatçı golcüyü kullanabilirsiniz. Bu oyuncular genellikle hızlı ve çok seri oyunculardan oluyor. Sahte koşucu da eğer yine çift forvet oynuyorsanız SF pozisyonunda oynayan oyuncuyu sahte koşucu yapabilirsiniz. Bu oyuncu sürekli defanstaki oyuncuları kendisine çeker ve GF pozisyonunda olan oyuncuya boşluk yaratır. Kurnaz ve hedef adam özellikle tek forvet oynuyorsanız işe yarayabilir. Burada kurnaz sürekli içeri kat eden, boşluk bulmaya çalışan bir oyuncu. Aubameyang'a örnek verebiliriz. Hedef adam da uzun boylu, güçlü, kafacı bir oyuncu oluyor genellikle. Hani Mandzukic olabilir, Lukaku olabilir. Yaratıcı oyun kurucuyu da ofansif orta sahadaki oyuncuda tercih edebilirsiniz. Sürekli atak başlatmaya çalışan, asist yapmaya çalışan bir oyuncu oluyor bu. Kanatlar için 3 tane oyun tarzımız var. Verimli kanat genelde çizgide top almak için bekliyor ama top ters taraftayken sürekli içe kat edip gol pozisyonu bulmaya çalışıyor. Gezici kanat da top almak için orta sahanın içine kadar girebilen bir oyuncu. Orta uzman da genellikle çizgide bekliyor. Çok fazla içeriye girmiyor. Bu oyuncunun özelliği iyi orta açması. Verimli kanat ve gezici kanat genellikle ters ayaklı oyuncudan oluşuyor ama orta uzmanında eğer sağ kanattaysa sağ ayak, sol kanattaysa sol ayaklı oyuncu olması gerekiyor. Klasik No 10'u tam bir Alex ve Hacı gibi düşünebilirsiniz. Çok fazla koşmaz, hareket etmez ama top ayağına geldiğinde etkili şutlar çeker, asistler yapar, paslar verir. Yani bu oyuncudan maç içerisinde çok fazla araya kaçmasını falan beklemeyin. 10 numarada sürekli ileriye kat eden, forvetlere destek veren bir oyuncu. Tam orta saha genellikle dayanıklılığı yüksek, hızlı ve güçlü oyunculardan oluşuyor. Eskiden Fenerbahçe'de Appiah vardı. Tam bu özelliğe sahip bir oyuncuydu o. Üçlü orta sahada bir oyuncunuzu tam orta saha yapabilirsiniz mesela. Yok edici özelliği olan oyuncular maç içerisinde gerçekten çok dikkat çekiyor. Mesela Arturo Vidal ve Felipe Melo'yu örnek verebiliriz buna. Top rakipteyken oyuncunun yanına yaklaşması yeterli, dokunduğu anda topu alıyor. Bu oyuncunun genel özelliği top çalmak ve top kesmek. Bence kesinlikle takımda bir tane yok edicinin olması gerekiyor. Orkestra şefi de gerideki orta sahalardan atağı ilk başlatacak oyuncu oluyor. Ön libero da çok fazla ileriye gitmiyor. Defans önünde bekleyerek geri hattı koruyor. Buna da Mehmet Topal'a örnek verebiliriz. Oyun kurucu da defans oyuncularında bulunuyor. Defansta eğer pas özelliği yüksek olan bir oyuncu varsa, oyun kurucu kartı da varsa bunu kullanabilirsiniz.
Bekler için 3 tane oyun tarzımız var. Hücumcu bek ataklarda sürekli ileriye çıkar ve kanat gibi oynar. Eğer hücumcu bek özelliği olan bir oyuncunuz varsa onun çok fazla geriye gelmesini beklemeyin. İsteseniz de istemeseniz de bu oyuncu sürekli ileriye çıkar. Bitirici bek de hücumcu bekle savunmacı bekin arası diyebiliriz. Genelde sürekli ileriye çıkar ama orta sahaya da destek olur. Savunmacı bek de çok fazla ileriye gitmez. Genelde geride bekler. Maç içerisinde dikkat edin, eğer savunmacı bek özelliği olan bir oyuncunuz varsa çok fazla ileriye çıkmaz. Hücumcu defans da eğer rakibe baskı kurduysanız geriden gelip pozisyon bulmaya çalışan bir defans oyuncusu. Kaleciler için iki tane oyun tarzımız var. Biri hücumcu kaleci, diğeri savunmacı kaleci. İkisi arasındaki fark, hücumcu kaleci pozisyonlarda ileriye doğru çıkıyor, savunmacı kaleci çizgide bekliyor. Mesela ben geçen sene Lafont diye bir kaleciyi kullanmıştım. Hücumcu kaleciydi. Kaleciyle baş başa olan pozisyonlarda siz kaleciyi açmasanız da biraz öne doğru çıkıyor. Bu sayede çok fazla aşırtma gol yiyordum ben geçen sene. Ama savunmacı kalecide bu özellik yok. Eğer manuel olarak siz kaleciyi açmadıysanız son pozisyona kadar çizgide bekliyor. İsterseniz iki farklı taktik için bir takım oluşturalım. 4-1-2-3 taktiği için forvetimiz Kurnaz olacak. Bu oyuncu hızlı ve güçlü bir oyuncu olacak. Sürekli ara topu isteyecek. Kanatlarımız da sürekli içeri kat eden, ters ayaklı, sürekli gol pozisyonuna giren verimli kanat olacak. Ofansif orta saha için yaratıcı oyun kurucu ve 10 numara seçebiliriz. Bu oyuncu sürekli ileride pozisyon arayacak, gol atmaya ve asist yapmaya çalışacak. Ofansif orta sahanın yanındaki oyuncu da tam orta saha olacak. Hızlı, güçlü ve sürekli hareket eden, 90 dakika boyunca hiç durmayan bir oyuncu olmasını istiyorum. Defansın önündeki oyuncuyu oyun tarzınızla alakalı olarak yok edici veya ön libero yapabilirsiniz. Eğer bekleriniz çok fazla ileriye gidiyorsa bu oyuncuyu ön libero yapabilirsiniz. Ön libero çok fazla ileriye çıkmaz, defanstaki geri hattı korur. Eğer bekleriniz dengeli veya savunmacı bir bekse yok edici kartını kullanabilirsiniz. Ben bu taktikte yok edici kartını kullanacağım. Her takımda bir tane yok edicinin olması gerekiyor bence. Defansif orta sahada yok ediciyi kullandığım için beklerde bitirici beki kullanacağım. Defansın ortasındaki oyunculardan birini oyun kurucu olarak kullanabilirsiniz. Ben birini oyun kurucu olarak kullanacağım, diğerini standart olarak kullanacağım. Kalecide de gereksiz aşırtma yememek için savunmacı kaleci özelliğini kullanacağım. Diğer taktiğimiz 4-2-2-2. Burada forvetlerde birini fırsatçı golcü, diğerini sahte koşucu yapacağım. GF pozisyonunda olan oyuncuya fırsatçı golcü, SF pozisyonunda olan oyuncu da sahte koşucu olacak. Kanatlarımız da orta sahadan top alabilmesi için gezici kanat olacak. Orta sahada iki tane oyuncumuz var. Birini yok edici, diğerini tam orta saha olarak kullanacağım. Biri sürekli koşan, hareket eden, diğeri top kesen oyuncu olacak. Beklerse yine orta sahaya destek verebilmesi için bitirici bek kullanacağım. Kaleci yine aynı savunmacı kaleci olacak.
Arkadaşlar sizler de eğer takım kurarken oyun tarzlarına dikkat ederek bir kadro oluşturursanız oyun kaliteniz bir üst seviyeye çıkabilir. Takıldığınız bir yer olursa yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve abone olmayı lütfen unutmayın. Desteğinize ihtiyacımız var. Kendinize iyi davranın. Hoşça kalın.